Evet dostlar, bugün Bulgaristan'ın Kazanlık şehrindeyiz ve Gül Festivali'ne geldik. Çok güzel bir ambiyans, hava güneşli ve güzel. Standlar kurulmuş, gül ve gülden oluşan mamuller sergilenmekte. Bunlar gül takıları, başa takılanlar. Güzel bir kalabalık var. Güzel bir kalabalık var. Ve şu anda tören yapılıyor. Tören alanına doğru gidiyoruz.
Подай, Господи, мир, здравие, спасение и во всичко благо преуспяване и сохрани на многая лета.
Ve tören bitti.